Evet canlarım. Hadi bakalım. Şimdi sizle beraber mini deneme serimize devam ediyoruz. Üçüncü denememizde ben Yasin hocanız olarak gene sizlerleyim. Hadi bakalım. Vatandaşlığı halledeceğiz değil mi? Hiç korkulacak bir şey değil ha. Aman öyle çok detaya girme. Boğulma. ÖSYM'nin ne soracağı tarzı bellidir zaten. Tamam. Dikkat. Haydi başlayalım bakalım. İlk soruda ne sormuşuz? Tarihin bir döneminde uygulanmış ancak şu an yürürlükten kaldırılmış olan hukuka ne ad verilir? Bakın kaldırılmış kelimesi burada en önemli zaten ibaremiz oluyor. Eğer ki kaldırılmışsa zaten o tarihe karışmıştır. Bu durum bir tarihi hukuktur. Ama şöyle deseydim, tarihin belli bir döneminde konulmuş, şu an devam etmekte olan, yani şu an varlığını gösteren yazılı kaynaklara ne ad verilir dersem ona ne deriz biz? Mevzuattan mevzu deriz. Çünkü varlığı devam ediyor. Ama hem yazılı hem de yazısız kaynaklarımıza ne ad verilir deseydim pozitif, dogmatik dediğimiz şey deriz. Olan değil olması istenilen deseydim doğal, ideal ya da tabi diye ifade ederdik. Gaye yani amaçsal durumlar demektir. Burada ondan bahsetmiyoruz. Tamam. Mesela biz şu an hangi anayasayı kullanıyoruz? seksen iki. seksen iki anayasası o zaman nedir? Şu an varlığını devam ettiriyor. Geçmişte kalmadı. O zaman o mevzu. Ama mesela biz seksen iki anayasası öncesinde altmış bir, yirmi dört, yirmi bir, bin sekiz yüz yetmiş altı gibi anayasalar kullandık. Dık. Yani onlar ne oldu? Tarihe karıştı. Geldim ikinci soruma. Bir kişinin hak ehliyeti ne zaman başlar? Aman dikkat. Soruda sana neyi sormuş Yasin Hoca'nın? Hak ehliyeti. Yani bir kişinin kişiliğinin ne zaman başladığı üzerinde durmuyoruz. Eğer ki kişilik ne zaman başlar deseydik cevabımız tam ve sağ doğum olurdu. Ama bir kişinin hakkı ne zaman başlıyor dersek, haklarımız arkadaşlar ne zaman başlıyor? Tam ve sağ doğmak şartıyla anne rahmine düşmesiyle. Benimki de sanki biraz var gibi. Heh, böyle bir şey, tamam mı? Cenin olduğu anda hak ehliyetimiz başlıyor. Aslında insanın bir evlenmekle diyesi geliyor ama değil. Tamam. Tekrar diyorum, kişilik dersem tam ve sağ doğum, kişinin hakları dersem tam ve sağ doğmak şartıyla anne rahmine düşünce. Aşağıdakilerden hangisi demişiz seksen iki anayasasına göre? Anayasa metnine dahil değildir. Şimdi bizim seksen iki anayasamızın bir metni var. Bu metnin kocaman bir başlangıç metni var. Bunun içerisinde bir başlangıç metni yedi tane de kısmı vardır. yüz yetmiş yedi tane maddesi ve geçici maddeleri vardır. Ama şuna dikkat edin deriz. Her ne kadar bunlar anayasa metninin içerisinde kabul edilse de Maddelerin üzerinde böyle madde kenar başlıkları vardır. Mesela madde bir der, devletin şekli. Madde iki der, cumhuriyetin nitelikleri. Bak diyor ki onlar diyor, onlar bir kenar başlığıdır. Niye bunu söylüyorum? Kenar başlığı olarak ifade ettiğimiz şeyler maddenin özeti olsun diye konulmuştur. Bunları anayasanın içerisinde görme. Yani istediğimde bunu değiştiririm. İstediğimde bunu kaldırırım da. Hani normalde iki üç madde örneğin değişmez ya. Bunlarla ilgili hiçbir işlem yapılamaz diye bir şey yok. Her türlü yaparım diyor. O yüzden anayasanın dokuzuncu maddesi tabii ki dahil. Başlangıç kısmı tabii ki dahil. Geçici maddeler dahil. Anayasanın ilk üç maddesi dahil. Ama madde kenar başlıkları anayasa metni içerisinde kabul edilmez. Geldik şu sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre erken seçim kararı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ülkece çok sevdiğimiz bir şey. Dayanamıyorum Himmet abi. Ne yap? Beni erken seçime götür. Değil mi? Sürekli böyle bir erken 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 isteriz. Sandığa gideriz. Gerekeni yaparız sonra. Bakalım bakalım. T B M M ya da Cumhurbaşkanımız tarafından bu karar alınabiliyor mu? Evet, T B M M de alıyor. Cumhurbaşkanımız da alıyor. Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğuyla. beşte üçü ne yapar? Üye tam sayısı dediğimde altı yüz, beşte üçü üç yüz altmış. Birazcık matematik. Mehmet Bilge Yıldız hocam öğretmiştir size. Ne yapıyorsun? altı yüz çarpı üç bölü beş. Aferin, yaptın değil mi? Ben yanlış yapıyormuşum. <laughs> Evet, tabii ki meclis bu şekilde alabilir. Doğru. Cumhurbaşkanı seçimleri yenilemesine karar vermesi halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimiyle Cumhurbaşkanlık seçimi birlikte yapılıyor. Evet. Mesela iki bin yirmi üç yılındaki seçimler böyle oldu. Normalde Haziran ayında yapılacaktı. Mayıs ayı gibi Cumhurbaşkanımızın talebiyle erken alındı. Cumhurbaşkanımızın ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olur canlar. Olamaz değil. Normalde bir kişi iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapar. Ki mesela bizim şu an Cumhurbaşkanımızın yeni sistemde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ikinci döneme. Yani iki bin yirmi sekiz yılına yakın meclis erken seçim kararı alır ise Cumhurbaşkanımız tekrar aday olabilir. Burada olamaz demiş. Meclisin erken seçiminde bu var. Cumhurbaşkanı kendi erken seçim kararı alsa olmazdı. Buna çok dikkat edelim. Seçimlerin birlikte yenilenmesine karar verilen meclisin ve Cumhurbaşkanı yetki ve görevleri yeni meclis ve Cumhurbaşkanı görevi başlamasına kadar da devam edecektir. Tabii ki boş kalmayacaktır. O yüzden burada cevabımız Denizli şıkkı oldu.
Evet, on dört Mayıs Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimleri için sandığa giden halk, işte onlar bizler. Aranan çoğunluğun sağlanamaması sebebiyle ikinci kez ne yaptık? Sandığa gittik. O zaman burada şunu da öğrenelim. Cumhurbaşkanlık seçimi maksimum iki turda biter. Birinci turda gerekli olan çoğunluk sağlanamaz ise biz ikinci tura gideriz. Kimle? En çok oy alan iki kişiyle. Yaşadık, gördük. Diyor ki ne zaman gideriz? Arkadaşlar birinci turu izleyen ikinci pazar. Hatırlayın on dört Mayıs'ta olmadı. Ne zaman gittik sandığa? yirmi sekiz Mayıs. Tabii ki hangi günler yapılır seçim? Pazar günleri yapılır. Onu da ayrıca vermiş olayım. Geldim şuraya. Adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıkları. Yani bu adli idari ne? Yargıtay, Danıştay. Adli ne yapar? Kişilerle ilgili uyuşmazlıklar. İdari ne yapar? Devletle ilgili daha çok meseleler. Bunlar arasında diyor uyuşmazlıklar olabilir. Kesin olarak çözümlemeye yetkili olan bir uyuşmazlık mahkemesi var. Bu uyuşmazlık mahkemesinin zaten amacı bu. Ve çözerken de üç asil, üç yedek Yargıtay'dan, üç asil, üç yedek de Danıştay'dan çağırıyoruz. Gelin meseleleri çözün diyoruz. Ancak diyor bir tane başkan seçilecek. Hangisi tarafından seçilir? Çünkü ben altı Yargıtay'dan, altı Danıştay'dan çağırdım. Göğe uyuşmazlık çözecekler. Kendi aralarında uyuşmazlık yaşadılar. O zaman size bir tane başkan getirelim kardeşim. Peki bu başkan nereden gelecek? Tabii ki Yargıtay'dan ya da Danıştay'dan seçmeyeceğim. Anayasa. O zaman uyuşmazlığın şöyle bir yapısı var. altı Yargıtay, altı Danıştay, bir tane de anayasadan üyeler gelir. Meseleleri orada halledermiş. Tamam, kurgu anlaşıldı mı? Haydi gelin bakalım. Mini deneme üçün son sorusunu çözelim. Ne sormuşuz? Yukarıdakilerden hangisi mahalli idari kolluk makamları arasında gösterilir? Şimdi genel idari kolluk makamlarımız var. Merkeze bağlı. Bir de mahalli yani yerele bağlı olan. Şimdi bakın şuraya genel diyelim. Şuraya da mahalli diyelim. Genelin başında zaten kim var? Cumhurbaşkanı. Onun yanında İçişleri. Onun yanında vali. Onun da yanında kim var? Kaymakam. Bunlar genele bağlı. Merkeze bağlı olanlarda ise ne var? İl Genel Meclisi var. Belediye Meclisi var. Belediye Meclisi var. Ve bir de kim var arkadaşlar? Köy muhtarımız var. O zaman burada soru ne sormuş? Bana burayı sormuş. Buraya bakacağız. Hangisi diyor mahalli idari kolluk makamları arasında gösterilir. İl Genel Meclisi'ni aldım. Belediye aldım. Köy aldım. Kaymakam alamadım. O zaman cevabım ne oldu?
bir, iki, üç. Şunu da söyleyelim. Bir detay bilgi olsun. Genele bağlı olan birimler neler? Polis, jandarma, bekçi genelde. Mahalliye, yerele bağlı olan zabıtalar ve köy korucularıdır. Onu da ek olarak notunuzu alabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Yedi iklimde asla yalnız değilsiniz. O sene, bu sene sizleri seviyorum.